Yapıyor. Efendim?
Soralım mı?
Neyi sorun?
Abi emekli maaşlarını soruyoruz. Sen aslında çok genç duruyorsun ama değil misiniz?
Değilim, emekli değilim. Değilim.
Neden? Daha hala çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum.
O zaman e, yaş biraz genç hakikaten.
Teşekkür ederim.
Yani görüntü de öyle, karizma da var.
Sağ olun. Sağ olun.
Ne düşünüyorsunuz peki? Tamam siz emekli değilsiniz ama emekli zammı hakkında, oranları hakkında.
Ya fiyatları biliyorsunuz, yani ekonominin durumu belli, kiralar belli. Böyle bir dünya var mı? Aldığın maaşı kiraya yatıracaksın. Ne yiyip ne içeceksin?
Kiraya yeter mi?
O ona bile yetmiyor, yerine göre yetmiyor. Yani
Mesela şu anda kök maaşı altı bin liranın altında olanlara bayram şey seçimden evvel yedi bin beş yüz liraya getirdiler. En alt emekli maaşını. Kök maaşı onun altı bin liranın altındaysa bu zamdan hiç faydalanamıyor. yedi bin beş yüz almaya devam edecekler.
asgari ücretli on bir bin lira alıyor. Daha cebine girmeden zamların artışını görüyorsunuz. Her gün et.
Vergi, vergi zamları var. Ürünlere yapılan zamlar var.
Yani hijyenik ürünler özellikle evet. Tuvalet, tuvalet kağıdı ya yüzde sekizden yirmiye çıktı.
K D V oranları, K D V oranları arttırıldı. Evet.
Yani bilmiyorum, e, eski tarihlere gidecek artık millet, e, çok affedersin yani ihtiyacını, temizliğini başka bir şeylerle yapmaya çalışacak.
Evet.
Çok pahalı yani, bir temizlik ürünlerini alayım evimin ihtiyacını dersen yedi yüz sekiz yüzden aşağı çıkamıyorsun markete.
Peki siz gidişatı nasıl görüyorsunuz? Bundan sonra daha mı iyiye gideriz, daha mı kötüye gideriz, böyle mi kalırız?
Yani tabii çok klasik bir kelime. Üretim ve eğitim. Eğitmedikçe, üretmedikçe hiçbir yere varamazsın. Ha, bir ülkenin gençleri dışarıya gidiyorsa, çareyi, umudu, istikbali başka ülkelerde arıyorsa vay o ülkenin haline. İş gücünü kaybediyorsun, beyni kaybediyorsun.
Mesela sizin gençliğinizde, sizin gençliğinizde siz ve sizin çevrenizdeki arkadaşlarınızın böyle bir yurt dışı hayali var mıydı?
Tabii vardı ama çok değildi. Yani böyle vardı.
Bu kadar mıydı yani?
Çok imkansız olan arkadaşlar işte işçiliğe falan, Almanya'ya falan giderdi abilerimiz falan. Yani tarlası yok, bilmem neyi yok, ihtiyaçlı insanlar. Çok ihtiyaçlı insanlar. Yani işi gücü olan, hali vakti yerinde olan hiçbir insan yurt dışını düşünmezdi. Hele gençler hiç düşünmezdi.
Bugün bunu düşünenlerin birçoğu üniversite mezunu, üniversite okuyan çocuklar yani.
Bakınız, beğenmediğimiz hani kötü, kötüleyen koalisyonlar şöyleydi, böyleydi. Çok kötüydü, işte anlaşamıyorlar. Koalisyon döneminde e, örnek veriyorum. Abim emekli oldu. Emekli olmadan önce iki çocuk büyüttü. Eşi çalışmıyordu. İki çocuğunu da okuttu. Kiradaydı. Kirayı da verebiliyordu. Geçim derdi de yoktu. Emekli olduktan sonra bir de ev aldı.
Şu anda bunun hayalini kurmak mümkün mü?
Değil.
E gerçekleri yaşıyoruz. Yani birini savunup diğerini kötülemek anlamında falan asla konuşmuyorum.
Yani iktidarda kim olursa olsun bizi ilgilendirmiyor.
Hiç fark etmez. Ben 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 yaşıyorum. Yaşadıklarımı anlatıyorum.
Evet. Bu siyasetle bir alakası yok.
Yaşadıklarım. Babamın çocukları hiçbiri akrabam değil, hiçbir şeyim değil. Bir tane oyun var. Gider kim tercih edersem onu atarım.
O kadar. Yani.
Ama bir de yaşam devam ediyor, hayat devam ediyor. Yani bunu yaşıyoruz, içindeyiz.
Evet.
Yani insanların acaba, bu ülkeyi yönetenlerin acaba haberi yok mu? Birileri bir şey söylemiyor mu? Söylemeyebilirler de her şey çok güzel de diyebilirler.
Yani onlar peki halktan koptular mı diyorsun?
Çok oldu. Kopalı çok oldu.
Ha, bataryayı değiştirelim. Bir saniye. Tamam.
Öyle bir sıkıntı var ki, yani çok gerilere gitmeyelim hiç. Gerek de yok yani. Yani on sene önce yine aynı hükümet ülkeyi yönetiyordu. Yani bir tık ilerlemedi. Hep geriledi ekonomik olarak.
Yani ama özellikle son üç yıl, değil mi? Son üç yıl çok e,
Yani ben üretim derken şunu demeye çalışıyorum.
büyük bir o
Ay, ayçiçeği, ay çekirdek deriz biz ona. Ardahan'dan Edirne'ye kadar. Bu ülkenin tüm coğrafyasında yetişen bir şey. Lakin biz Ukrayna'da ayçiçek yağı getiriyoruz.
ayçiçek yağı
Neyle getiriyoruz? Dolarla.
dolar
Çok basit bir örnek verdim. Hayvancılık, et. Et konusunu düşünebiliyor musunuz? Coğrafyamız o kadar müsait ki. Yani bir Ardahan Türkiye'ye bakabilir bu konuda. Çok rahatlıkla karşılayabilir.
hayvancılıktan.
Hayvancılıkla. Mümkün mü? Eskiden mümkündü. Biz e, canlı ihraç ederdik.
Evet, ederdik.
Canlı ederdik. Ben hatırlıyorum. Benim babam beslerdi.
Ya rakamlara da baktığınız zaman görüyorsunuz.
Babam besliyordu. Biz sekiz kardeşiz. Canlı hayvan alırdı kuzuyu, toklu olurdu. Yani koç olurdu. Onu tüccar gelirdi kapıda iki katlı kamyonlara bindirirdi. Rusya'ya, Arabistan'a, Irak'a, İran'a ihraç ederdik. Ve o sekiz çocuğu o şekilde okuttu, büyüttü. Tekrar toplardı, tekrar ekerdi. yirmi tarla ekerdi. İki çift öküzle. Şimdi abim traktör, biçer tüm iş makineleri var, beş tane ekiyor. Onu niye ekiyorsun dedim, zarar ediyorsan. İnanmıyor musunuz dedi. Tembel mi sanıyorsun dedi beni. Yo, bir hesaplayalım dedim mazot girdisini, ürünün çıktısını kafa kafaya ya da zarar ediyor.
Evet.
Peki beşini niye ekiyorsun dedim. Ya onu da utanıyorum dedi, parayla un almamak için. Durum bu.
Evet.
Yani üretim, üretim, üretim.
Aynı zamanda eğitim.
Evet.
Eğiten eğittiğin üretir. Eğitmediğin bir toplum üretemez. Yani iyi ziraat mühendisi yetiştiremezsen her bölgede üretim yapamazsın. Örnek veriyorum bunlar.
Minnacık Hollanda değil mi?
Yani örnek veriyorum.
Ziraatte, tarımda.
Yani örnek veriyorum. Biz
Biraz önce dediğiniz üç yıldır daha kötüye gidiyor ekonomi de. üç yıldır bu ülkenin aklı başında ekonomistleri ülkenin bu hale geleceğini zaten bağıra bağıra söylüyorlardı her yerde.
Söylüyorlar, evet.
Yani bunu şimdi biz yaşadık ve bunun da yani yeni bir ekonomi bakanı geldi ama bunu onun üzerine yıktılar. O eskisi de yapardı onu. Bütün zamları halkın üzerine yıktılar. Sıkıntı burada. Şimdi biz yani insanlar yaşıyor bunu. Bütün e, bakkala gidiyorsun, şoka gidiyorsun, markete gidiyorsun, fiyatlar yüzde iki yüz üç yüz artmış. Savaşta olan ülkelerde
Enflasyon oranları bize göre düşük.
e, enflasyon düşük, mazot fiyatı düşük, benzin fiyatı düşük, ekmek fiyatı düşük. Biz savaşta da değiliz. Yani ne kadar bir şey var o, yani yolsuzluk mu diyeyim artık, ne diyeyim.
yani yönetenler çok rahat bu konuda.
Varsa şey
Neden rahat? Her şartta seçim kazanıyor. E kazandıkça niye düşünsün?
Kitlesi kabul ediyor.
Yani benim şu konuştuğumu niye ciddiye alsın ki? O konuşsun. Beyefendi konuşsun.
Nasıl olsa ben seçiliyorum.
Ben seçiliyorum, yöneteceğim.
Halk benim arkamda diyor.
Yani bir de bu rahatlık var. Ama halk bir ara verse, bir mola verdirse, bir dinlenmeye alsa durum değişir.
Değil mi?
Yani gelen de korkar, durum değişir.
Evet.
Şimdi gelen de rahat olacak.
Aslında yanlışlara tepki vermek o ona bir kötülük değil, düşmanlık değil. Aslında onu hizaya çekmek halkın menfaati adına, öyle değil mi?
Kesinlikle yani
Ama şimdi siz ekonomik politikayı eleştirdiğiniz zaman devlet düşmanı gibi görülüyorsunuz. Öyle öyle, öyle diyenler çıkıyor.
öyle gösteriliyor. İşte gö- öyle
o zaten
Herkes öyle demiyor da.
gö-
o zaten o zaten kome o zaten
Ama öyle diyenler var yani.
gösteriliyor.
komedi bir yani o inanılmaz bir şey. İnsanların birbirine yani bir karşı fikir bir şey söylediği zaman hain, vatan haini demez.
Tabii. Tabii. Şimdi ben kalkıp da
Şimdi şurada bizim ne konuştuğumuzun hiçbir önemi yok. Oradan vatandaş geliyor, hiç konuşmamızı dinlemeden siz diyor vatan hainisiniz.
Vatan haini. Evet.
Hiç konuşmamızı dinlemeden söylüyor bunu.
ama ama işte bu işin kolayı, bu işin rahatı. Yani o durduğu yeri kol, kollayıp kollamak için memnun, memnun olduğu için
İyi de ben onun, onun da refahını istiyorum aslında. Farkında değil.
şimdi tabii refah iyi olmayanlar da var. Düzeni yerinde, sistemde beslenenler var. Olumlu karşılıyorum öyle konuşmasını yani.
Tamam da işte kişisel algılamayacağız yani, geneli düşüneceğiz yani. Mağdur insanlar varsa mağdur vatandaşlarımızın da derdini dile getireceğiz.
İşte mağduru şimdi eskiden Che Guevara'ya sormuşlar niye bunu yapıyorsunuz diyor. Biz diyor fakirlere yardım ederken bizi halk başına koyar kral şey yapardılar. Ama biz onlar niye bu durumda dediğimiz zaman terörist derdiler. Yani kapitalizm böyle bir şeydir. Evet. Kapitalizmi idare edenler böyle kullanır kitleleri. Yani yani her şey tabii dolar, doları da anlatayım, hepsini anlatayım.